Duy sesimi duy diyorum. Bırak kim ne hali varsa görsün. Görmezden gelmeye çalışıyorum çoğu şeyi. Bırakın lan beni rahat bırak. Ah, ah, ah. Duy sesimi duy diyorum. Bırak kimin ne hali varsa görsün. Görmezden gelmeye çalışıyorum çoğu şeyi. Bırakın lan beni rahat bırakın.
Sakin bir hayat isterken bela peşimde. Ne günah işledim de doğduğumdan beri hiçbir işim rast gitmiyor. O kadar çok sevdim ki birini, delirdim en sonunda. Bağlamıştım ona canımdan daha çok ama, ama olmadı dost. Bildiklerim vurdu beni. Canımdan çok sevdiğim eşimden ayırdılar. Yemin olsun hesap soracağım herkesten.
Bedeli ne olursa olsun yeter lan artık. Sessiz kaldıkça beni güçsüz mü sandınız? Benim kimseye bir şeye ihtiyacım yok. Öz annem babam bile kötülüğümü istediler.
Kimseye güvenemem artık eminim. Yalnız kalmaya alıştım, bu benim kaderim. Her darbe daha da güçlendiriyor beni. Bir gün ben de güleceğim, az sabret. Alıştım ona canımdan daha çok ama, ama olmadı dost. Bildiklerim vurdu beni. Canımdan çok sevdiğim eşimden ayırdılar. Yemin olsun hesap soracağım herkesten.